Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? İki arada kalan Zeynep çıkış yolunu nasıl bulacak? Zeynep ve Barış aşkı başladı mı? Mehdi'nin yeni hayatı nasıl olacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Ama önce Zeynep ve Barış aşkını izlemek isteyenler videomuzun altına düşüncelerini yazsın, kaç kişiyiz görelim. Zeynep Mehdi konusunda ailesi ve vicdanı arasında sıkışıp kaldı. Fakat Zeynep ne olursa olsun vicdanının sesini dinledi. Zeynep'in bu kararı Barış'ın kalbini çok kırmış olsa da Barış Zeynep'ten uzak kalmama adına onun kararına saygı gösterdi. Barış ve Zeynep'in son öpüşmesi ikilinin aşkının başladığının göstergesi. Artık Zeynep ve Barış birbirlerini daha yakından tanımaya başlayacak. Biliyorsunuz Mehdi hapiste babasının arkadaşıyla tanıştı. Bu tanışma Mehdi'nin hayatını tamamen değiştirecek. Mehdi hapisten çıkınca bambaşka bir yol izleyecek. Daha sert, daha mesafeli bir Mehdi izleyeceğiz. Dizimizdeki bu gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.